Nilüfer, gözlerime bak. Bak dedim. Sana güvenebilir miyim?
Elbette sultanım.
Zamanı gelince benim için bir şey yapacaksın. Biraz tehlikeli ama.
Sultanım, sizin için her şeyi yaparım. Sultanım?
Hazır mısınız?
Evet.
Nereye gideceğiz?
Nilüfer seni halanın yanına götürecek.
Hadi hemen gidelim.
Dediklerimi iyice anladın değil mi? Masasının üzerinde deri kaplı bir defter var. O defteri bul getir bana. Yakalanırsan ben göndermedim seni. Bir laf bile etme. Ben korurum seni.
Merak etmeyin sultanım.
Hadi, göreyim seni. Sakın beceremedim deme. Buldun mu?
Size getireceğimi söylemiştim.
Kimse gördü mü seni?
Herkes bahçedeyken aldım sultanım, merak etmeyin. Kimsenin ruhu bile duymadı.
Aferin. Çekebilirsin. Her gün ne yaptığını yazmış.
Tam zamanında geldin. Bunu hemen Yakup Efendi'ye götüreceksin. O ne yapması gerektiğini biliyor. Bu senin.
Aman sultanım, eksik olmayın.
Oyalanma, hadi git.
Ne bu sultanım? Kitaba benzettim ama.